Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine Ela yanımda. <laughs> Her renk yapacağız. Başlayalım. Evet, hadi bakalım. Her renk bulabileceğim mi ben acaba? İlk saçtan buldum. <laughs> Direkt buldum. <laughs> Ay, renk. Hiçbir sonuç bulamamış. Gök kuşağı. Oh tamam be. İşte bana bunlarla gel. Bu ne? <gasps> Oh my god. Çok güzel. Çok güzel ama ben bunlardan kesin bir tanesini kullanırım. He. Ama şimdi neler var neler yok. Oh vay be. Biraz içimiz açılsın. Oo, direkt Ela saç bulmuş. Ay saç demişim. Üst bulmuş bile. Bir oyuna bir oyuna anlaştık. Bu ne? Ay. Aa, bu çok güzel. Vazgeçtim ama. Bir oyuna bir oyuna. Tamam, ben şunu seçeceğim arkadaşlar. Bir oyuna bir oyuna oynaştık. Ay saçı bulduk zaten. Üst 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 üst. Gökkuşağı. Çıkmayacak. Ya ben ne derim arkadaşlar, ne güzel buluyorum, ben neden bulamıyorum? Bir yana bir yana iyileştik. Wow, buldum. Wow, buldum. O 12 bitmek üzere benim. Ben neredeyim de? Hayır. Şundan şuna çıkmam gerekiyor. Maalesef senden çıkacağım. Evet. Tamam. Lütfen bulun. Gökkuşağı.
Yine... Aa, bu ne? Bu güzel. Pek de güzel değil. Ama bak şimdi o ne güzel buluyor. Ben neden bulamıyorum? Tamam, alta geçelim. Bu çok güzel. Bu ne? Değişik gözüküyordu. Bu ne? Bu ne be? Uf. Hiçbir şey bulamıyorum. Neden hep böyle şeyler benim başıma geliyor ya? Tamam, buldum. Gökkuşağı. Vın vın. Ne altını bulmakla uğraşacağım bir saatten. Bir saat dedim, 4 dakika olmuş. <laughs> Bu ne? Ya hep böyle şanslar benim oluyor ya. Uykum geldi. Şaka yaptım. Ben yalandan esnedim. Anne baksana bana, her gece uzuyor boyu. Of, nasıl da şarkı. Bir yana bir yana oynaş. Gökkuşak olduk. Gökkuşak olduk. Gökkuşağı kolluk. Ben ne diyorum, o ne çıkıyor? Bir yana bir yana oynaştık. Aa, evet. Çok güzel şey bu. Şu an yaptım. Ve harika. <laughs> Benim bitti. 5 dakikada bitirdim. Benim bitti. Her gece ezberlerim. Ay ay. Ding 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 ding. Kanka bu ne?
Ela. Ela. <gasps> Ala'nın tersi Ela arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada birkaç isim söyleyeceğim. Kanalımızda varsa yani <laughs> bilmiyorum. Kanalımızda varsa ya böyle videoları izleyip geçenler varsa isimler varsa lütfen like atsın. O ne güzel buldu öyle pantolon. Ben ama daha güzel. Aa, tavşan ay. Arkadaşlar şey ne diyecektim? <laughs> 5 tane isim sayacağım. Bunlardan biri bile kanalımızda varsa lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmasın. Zeynep, Hasan, Emre, Yıldız, Buket. <laughs> Yıldız yerine Burcu. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, videomuzu beğenmeyi ve <laughs> sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Evet bakalım Ela bir şey diyecek mi? Dın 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 demiyor. Bay bay.